Sizi Allah'ın yarattığının, bu dünyada geçici bir süre yaşadığınızın ve bir gün ölüp ona döneceğinizin farkında mısınız? Yaşamınızın bu en önemli gerçeğinin farkına varmak için yapacağınız tek şey vardır. Düşünmek. Gerçeği düşündünüz mü? Farz edelim ki madde var. Üçüncü bölüm. İnsanların gördüklerinin beyinlerinde bir algı olduğunu kavramalarını engelleyen nedenlerden biri de bedenlerini bu görüntünün içinde görmeleridir. Ben bu odanın içinde olduğuma göre demek ki bu oda benim beynimde oluşmuyor gibi yanlış bir sonuca varmaktadırlar. Onları bu yanlış sonuca götüren yanılgıları ise kendi bedenlerinin de bir görüntü olduğunu unutmalarıdır. Nasıl ki çevremizde gördüğümüz her şey beynimizde oluşan bir görüntü ise kendi bedenimiz de aynı şekilde beynimizde oluşan bir görüntüdür. Örneğin şu anda oturduğunuz koltukta boynunuzdan aşağıda kalan kısmı görüyorsunuz. Bu görüntü de diğerleriyle aynı sistemle meydana geliyor. Elinizi bacağınızın üzerine koyduğunuzda bu dokunma hissi yine beyninizde oluşuyor. Yani siz şu anda beyninizde oluşan bedeninizi görüyor ve bedeninize dokunduğunuzu beyninizde hissediyorsunuz. Bedeniniz de beyninizde oluşan bir görüntü olduğuna göre oda mı sizin içinizde yoksa siz mi odanın içindesiniz? Bu sorunun doğru cevabının oda sizin içinizde olduğu çok açıktır. Ve siz beyninizdeki oda görüntüsünün içindeki bedeninizin görüntüsünü görürsünüz. Sonuç olarak biz hiçbir şeyin içinde olmayız. Her şey bizim içimizde, yani beynimizde oluşur. Güneşin, ayın, yıldızların veya gökte giden bir uçağın bizden milyonlarca kilometre uzaklıkta olmaları da bu gerçeği değiştirmez. Güneş ve ay da aynı oturduğunuz koltuk gibi sizin beyninizin içindeki küçücük görme merkezinde oluşan görüntülerdir.